Merhaba arkadaşlar. Ee, ilk öncelikle size bir duyuru, duyuru videosu gibi bir video yapmak istiyorum. Şu anda kameradan fazla gözlerimin netlenmedi zaten herkes biliyor ama neyse. İlk öncelikle arkadaşlar, beni diğer hesabımdan tanıyanlar varsa öbür hesabım kapandı arkadaşlar. Silindi arkadaşlar YouTube tarafından. Daha doğrusu annemin eski telefonuna bağlıydı. Annemin eski telefonuna bağlı olduğu için arkadaşlar bu arada <laughs> merhaba bile diyemedim ama neyse. İşte arkadaşlar annemin eski telefonuna bağlı olduğu için eski hesabım otomatikmen şey oldu yani. Google hesabım kapatıldı. Google hesabım çünkü annemin eski telefonuna bağlıydı. Sonra anneme yeni Sonra annem benim şey oyun olarak oynadım. Sadece fotoğraf falan çektiğim telefon vardı bir tane. Ben sadece ilgileniyordum. Sonra annem onu kullanmaya başladı. Ben de otomatikman tabletten video yüklemeye başlamıştım. Ve arkadaşlar sonradan annemin o telefonu da bozuldu. Onun nasıl bozdu diye sormayın arkadaşlar. Yani nasıl becerdiğimi de sormayın. Soru sormayın. Diğer tarafları, diğer söylediğim tarafları sorabilirsiniz. Arkadaşlar ilk öncelikle bu yüzden de yeni Google hesabı açıldı. Yani tableti sıfırladınız mı diye sorarsanız şimdi herkes hava atacağım diye algılayacak. Ama arkadaşlar tableti sıfırladınız mı diye sor- soracaksınız. Hayır arkadaşlar, sıfırlamadık tableti. Çünkü tablet mobil olduğu için sonuçta sıfırlamak zorunda kalmadık. Neden mobil tablette Safari diye bir şey varken Google kullanıyorum? İlk önce arkadaşlar benim bahsettiğim fotoğraf için ilgilen fotoğraf için kullandığım telefonda bir de YouTube kanalım vardı da onu da artık yok. Onu da artık video atmıyorum. Şey e, o o YouTube kanalımın ismini de tamamen hatırlamıyorum arkadaşlar. E, neydi onun adı? <laughs> Bak hatırlamaya çalışıyorum. Ne diyecektim ben? Ne diyecektim? <laughs> Allah'ım. Hmm, hmm, düşünüyorum. Ha, ne diyeceğim buldum. İşte eski hesap bu o, o ilgilendiğim telefonda otomatikman bozulduğu için oradaki hesabımda yok artık. Ve arkadaşlar şu anda konu tamamen karıştı. Ne dediğimi hatırlamadığım için arkadaşlar konu karıştı ama neyse yineden devam edelim. İlk önce arkadaşlar şey işte anlattığım gibi oldu. Sonradan o hesap kapandı, bu hesap kapandı. Yeni hesap açmak zorunda kaldım. Aa, iki saatimiz, iki saat uğraşlar sonucu yeni hesabı aç açabildik arkadaşlar. Bazı videolarımı yükleyemedim, bazılarını yükledim. Ve arkadaşlar Ben, ben arkadaşlar şimdi biraz duyuru derken atacağım kanal kanalın arkadaşlar daha doğrusu biraz temasını değiştireceğim. Neden temasını değiştiriyorum? Karışık içerik üretince biraz karışık oluyor. Bu yüzden karışık olmaması için yeni kanal temasını açıklayacağım. İlk önce arkadaşlar kanalda Gacha Life videoları dahildir. Yani Gacha Life videoları çekeceğim. O kesin. Gacha Life ikide paylaştım. Bir tane ekip videosu vardı biliyorsunuz ki. Onun tanıtımını da attım. Videosu gelecek. Ee, ama spoiler verebilir miyim bilmiyorum. Belki veririm, belki vermem. Bu arada arkadaşlar topluluğu açamıyorum. <laughs> Topluluk nasıl açılıyor? Herhalde bir elli aboneden sonra açılıyor diye biliyorum. elli aboneden önce açılıyorsa da hep, lütfen topluluk nasıl açılıyor şey yapın. <laughs> Söyleyebilir misiniz lütfen? İşte topluluk açmam gerekiyor da. İşte arkadaşlar sonra e, Gacha Life falan atarım yani. Roblox'ta atarım. Onlar normal olur ama normal olur. Ama arkadaşlar duyuru videoları, yüzümü gösterdiğim videolar kesinlikle ama kesinlikle çekmeyeceğim <laughs> sanırım. Çünkü arkadaşlar yüzümü göstererek video çekmeyi sevmiyorum. Daha çok böyle shorts tarzında edit, edit, CapCut'tan şablon ekleme falan yaparım diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. YouTube arkadaşlar bazenleri yorumlarımı siliyor, yani gözükmüyor. Tamamen gözükmüyor. Bunun arkadaşlar yorumlar gözükmemesine rağmen kalp atıp e, kalp ata falan da biliyorsunuz. Öyle yapabildiğiniz imkanınız falan var. Ama arkadaşlar ilk öncelikle yorum yapan kişinin o yaptığı yorumun silindiği videodan önce bir tane videoya daha, ondan ayrı bir videoya daha yorum atması gerekiyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar o kişinin profiline mi ne tıklıyorsunuz. Sonra işte bak bu kanaldaki yorumlar diyor. Sonra arkadaşlar zaten orada iki tane şey gösterildiği için biri zaten silinmiş yorum, yorum olmuş oluyor. Oradan istediğiniz kadar şey yapabiliyorsunuz yani. Onun bug'ını buldum yani. Onu ayrı videoda detaylı bir şekilde gösteririm. Ve arkadaşlar kanal temasına geri dönüyoruz. Ee, evet arkadaşlar bu kadar şey yapacaktım. Yüzümü gösterdiğim videolar falan çekmeyeceğim ama isterseniz e, tepki videoları da falan çekebilirim. Yani bazı kanalları <laughs> video tepkileri çekebilirim ama yüzümü göstermeden çekmek istiyorum. Nedense arkadaşlar bana biraz tuhaf geliyor öyle yapmak.
Ve arkadaşlar bir diğer şeyimiz ise video atacağım zaman ay, bir, benim belirli bir saatlerde aklıma çok güzel videolar, video fikirleri geliyor. Ama arkadaşlar o zaman tabletim yanımda olmuyor. Ve benim <laughs> yani bütün yaptığım emekler boş, fikirler boşa gidiyor. Ve arkadaşlar video fikri verir misiniz? Gerçekten video fikri bulmakta zorlanıyorum. Artık gidiyorum. En eski akımları yapıyorum arkadaşlar. Yani eskiden eski olan akımları yapmayı düşünüyorum. Çünkü video fikri bulamıyorum. Ve arkadaşlar bir diğer üçüncü şey ise vlog videoları çekecek miyim? Tabii ki de arkadaşlar bilmiyorum yani ama galiba çekemem. Çünkü ben arkadaşlar tabletimi her yere götüren biri değilim. Mesela arkadaşlar atıyorum A V M'ye gideceğiz, tabletimi götürmem yani. Boşuna ağırlık yapmak istemem. İşte ve tablet olunca telefon olsa tamam derim. Aslında telefon olsaydı biraz daha şey yapardım ama bilmiyorum. Ve arkadaşlar bir diğer şey ise şimdi benim e, babam dergi almış. Yani dergiler falan filan almış bana. Buraya gelirken getirecek, İzmir'de bu arada. Buraya gelirken getirecek arkadaşlar. Bu arada bu konuyla alakalı hiçbir soru sormayın. İşte bakın direkt söyleyelim. Babam dergi almış bana, işte maşallah bir maşallah koca dergi almış. Arkadaşlar bunların tanıtım videosunu çekmemi istiyor musunuz? Aslında yüzümü göstermeden yapacağım demiştim videoları ama e, o dergiyi mecbur yani. Bir tek eşya tanıtım videolarını falan yüzümü göstererek çekerim. Başka şeyleri yani yüzümü göstererek çekmek istemem arkadaşlarım. Yani arkadaşlar yeni kanal temamız böyle. Profil fotoğrafımı değiştireceğim. Profil fotoğrafımı Gacha Life'dan bir şey yaparak hallederim. İsmimi değiştireceğim. Evet arkadaşlar ismimi de Gacha Derin yapmaya çalışıyorum. Ya da Roblox Derin falan yapmaya çalışıyorum. İsmimi de değiştireceğim ama ismim sürpriz olsun. Sürpriz. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer arkadaşlar şey e, dergilerin falan tanıtım videosunu istiyorsanız yorumlarda belirtin ya da eğer videonun yorumları kapalı olursa da herhangi bir video bir videoda belirtebilirsiniz. Eklediğim bir kısım varsa arkadaşlar, mesela eklediğim bir kısım var mı ya? Yok. Tamam, eklediğim kısımlar varsa da önceki videolar, sonraki videolarda yetiştiririm. Görüşürüz.